Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili akrepler, hanımlar, beyler. Hepiniz kanalıma <laughs> hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor, niyetler, dilekler şöyle bir gelsin. Haliniz neyse o çıksın falınızda diyelim. Sizler de şöyle bir enerjilerinizi gönderin bakalım. Haftanın enerjileri ne durumda? <clears throat> Evet sevgili akrepler. Çok büyük bir musibeti atlatmış gibisiniz ya da atlatacaksınız. Kim bu yılan? Bir yılan görünüyor burada. Herkesin adeta böyle arkasını döndüğü, herkesten bir dirsek gören bir kişi görünüyor. Bu kişi size evveliyaki hayatınızda da bir yamuk yapmış, bir hıyanet etmiş. Affetmişsiniz ama boşuna dememişler. Kötü her zaman kötüdür. Nankör her zaman nankördür. Herkesin dışladığı birine kol kanat mı gerdiniz? Kucak mı açtınız? Çok iyi yapmışsınız. Aferin size. Helal olsun size. Bu kişi belki kendi yapmadı ama başka birinin yaptığı bir büyüye ya bir göz yumdu ya da bir aracılık yaptı. Ölümünüze yapılmış ya da ters tuttu, bilemem. Kapı eşiğinize ya da kapınıza yapılan bir büyü sonucunda aranızdan biriniz ya büyük bir hayati tehlike atlattınız ya da atlatacaksınız. Acilen bilen birine bozdurun akrepler. Bazılarınızın kuvveti ve kudreti Allah tarafından olabilir bozmada. Şifacısınızdır. Ama bazılarınızınki ise birilerinin uyarması aracılığıyla olabilir. Bakın sanki böyle çok güzel işte gülmeler, konuşmalar, sohbetler, muhabbetler, her şey yolunda giderken ani bir bayılma mı yaşadınız? Ya da ani bir etki mi oldu? Ya da tam tersi. Bilemiyorum, ya da bir darbe mi aldınız? Bunların hepsinin tek sebebi, bakın kapınızın çevresine, eşiğine, kapınıza doğru ya da evin kapısının önüne, yani müstakil oturursunuz, apartmanda oturursunuz, dairenizin kapısı da olabilir, apartman kapısı da olabilir. Ya halen yılanlıktan vazgeçmeyen birileri var, şaşıp kalıyorsunuz akrepler. Ben bile şaşıyorum şu an bakarken fincana.
Allah bu kadar mı kötü yaratır bazı insanları ya? Hiç mi düşünmezler? Bu kuldan Allah'tan korkmaz, kuldan utanmazlar. Her türlü kabahatimiz olduğu halde bu kişi bizi affetme enerjisinde oldu. Biz buna iyilik yapmamız gerekirken, 40 yıl değil bilmem kaç yıl sırtımızda taşımamız gerekirken halen biz buna kötülük peşindeyiz diye nasıl utanmaz birileri var. Ama yapan, yaptıran, aracı olan, göz yuman, bilen bu negatif işte büyü ile alakalı inanın bana mahvolacaklar. Zaten bu büyü işlerini genelde bu tarz konuları bilenler yapmıyor. Nerede bilmeyenler varsa onlar yapıyor ya da nerede paraya tamah edenler varsa çekiyorlar işte krediyi ya da alıyorlar paraları, pulları, gidiyorlar oralara harcattırıyorlar, harcıyorlar. Beter olsunlar. Daha çok paraları gitsin. İlahi zırhlarla korunuyorsunuz akrepler. Ama aranızdan biriniz ölüm tehlikesi geçirebilir. Son derece dikkatli olun. Hakikaten bakın, bazılarınızın ölümüne yapılmış olabilir. Bazılarınızın ise ters tutmuş ya da değişik negatif blokajlar var. Ya benim niye ölümümü yapsınlar diye uğraş, yani şey yapmayın. Vardır bildiğiniz bir takım konular. Birilerinin kendi yaptıkları hataları sizin üzerinize atma gibi konuları var burada. Kendinizi koruyun akrepler. Size sizden başka hiç kimseden fayda yok diyebilirim. Bir de yanınızda tam dibinizdekinden var. Hiç kimseden fayda yok. Kime ekmek verdiyseniz ayağınıza köpek gibi yapışmış. Kime canım dediyseniz canın çıksın mottosunu uygulamış. Kime yardım ettiyseniz, kol kanat gerdiyseniz en büyük düşmanlığı ve hainliği gene o kişiden görmüşsünüz. Bunların ıslah olma gibi bir durumları yok. Allah'ından bunlar illaki bulacaklar. Yaptıkları kötülüklerin bedelini öderken de sizi onlara bir şey yaptı sanıyorlar. Neden mi? Çünkü onlar sizinle o kadar çok uğraşmışlar ki akrep canlar. Anlatamam. Halen devam ediyorlar. Kapı eşiklerinizi sirkeli suyla yıkayın. Kapınızı sirkeli suyla silin. Hatta bu falı izledikten sonra ilk işiniz, inanın bana, kapınızı, kapı eşiğinizi sirkeli suyla silmek olsun. Bir tuza 17 Ayetel Kürsi, 70 İhlas, 40 Duha okuyun. 7 gün için gene okuyun. Gene bir 7 gün 21'e tamamlayın. Ondan sonra Rahman suresini en az 4 kere okuyun. Rad suresini en az 3 kere haftada bir okuyun akrepler. Gerçi bu işlemler yapılınca okumak aklınıza gelmeyebilir ama en azından sizin bir tanıdığınız okuyabilir. Düşmanlarınız da izlemekte bu kanalları. Onlar abuk subuk yorumlar yapabilir. Abuk subuk yorumlar yapanları direkt engelliyorum. Haddini aşanlar direkt adli merciye zaten yönelmekte. En basit konular bile hakaret içerikli sayılırsa ağır bedeller olabiliyor. Beğenmeyen izlemesin. Defolsun gitsin beğenmeyen.
Ama hakikaten düşmanlarınız azmış, kudurmuş durumda. Kudursunlar. Eceli gelen köpek cami duvarına işermiş. Öyle de düşünebilirsiniz. Öyle de düşünebilirsiniz. Allah sizleri korumakta. Dediğim gibi geçtiğiniz yol üzerine bir şeyler gömdükleri yetmiyor. Kapınızın önüne bir şeyler gömdükleri yetmiyor gibi. Bir de kapınıza yapılan bir işlem var. Daire kapısı da olabilir, apartman kapısı da olabilir. Bir erkek sureti görünüyor ama. Uzun boylu, kumral bir erkek aracı olmuş. Yapan da orta boylu, nemrut yüzlü, yüzünde, tipinde meymenet olmayan, ruhunu şeytana satmış. Böyle değişik bir yapısı var bu kişinin. Tam bir şeytan sureti görünüyor. Çekecek ama. Bakın çoluğundan çocuğundan bizzat çıkacak. Bizzat yaptıkları büyüler hem kendinin hem aracının hem işlemi uygulayanın, işlemi yabancıya da yaptırmamış. Ya sizin bir arkadaşınıza yaptırmış, ya bir dostunuza yaptırmış, ya da bir akrabanıza ya da bir tanıdığınıza. Dikkatli olun. Siz bununla yüz yapsanız, benim kapı eşiğine böyle böyle yaptın deseniz kabul etmeyecek bir yapısı var. And içmiş bunlar. Kötülük yapmak için and içmişler. Son derece dikkatli olun. Kur'an, Elif, Ba, böyle bir takım Kur'an yazıları da bulunmakta. Bakın sanki sizin eviniz koruma altında bir akrepler. Öyle olmasaydı zaten şimdiye kadar yıkılmıştınız. Sizler bir şey yapmayacaksınız. Onların size ne uyguladıysa onlar onlara geri dönecek. İradenizi yıkmak için, sizi alaşağı etmek için, size kötülük yapmak için uğraşmış bunlar. Bulacaklar ama Allah'ından bizzat bulacağı kişiler var. Acilen bozdurun ama. İsminde Zonguldak'ın Z'si olan bir kişiden hayırlı haberler alacaksınız. Net bir şekilde şöyle göstereyim. Bakın şurada. Adında Zonguldak'ın Z'si olan bir kişiden çok güzel bir haber alacaksınız. Adınızda Z harfi olabilir. Sizlerin de böyle çok büyük kabahati olan, çok büyük suçları olan bir takım kişiler oyun içerisinde oyun çevirerek başkasıyla aranızı açmış gibi görülmekte. Neden mi? İkiniz ya da iki hane bir araya gelmesin, onların suçları ortaya çıkmasın, örtbas olsun. Haklı olanlar haksız, haksız olanlar kendini haklı ilan etmiş gibi ama haklılıklarıyla baş başa kalsın diye bakan, düşünen de birileri var. Her türlü kötülüğü yapmışlar, yapmışlar, her türlü haltı yemişler. Pişmanlık enerjisine geçtikleri anda işte o onu yaptı, şöyle oldu, böyle oldu diye başkalarını suçlayan Aslında vicdanlarına yenik düşen, vicdanı susmayan da birileri var. Bunlar da başka başka kişileri suçlamaktalar. Hani biz yaptık, biz ettik, kötülüğü bulduk demiyorlar da işte birilerini suçlamakla meşgul bu kişiler. Bilemiyorum ama çekecekler arkadaşlar. Bir şekilde çekecekler. Bir isminde Samsun'un S'si olan ya da Şırnak'ın Ş'si olan bir kişiyle bir anlaşma yapabilirsiniz. Yüreğinizdeki ve kalbinizdeki niyetiniz ile alakalı da hayırlı bir haberler sizleri bulacak diyebilirim. Yani kısmetli bir döneme giriyorsunuz ama bunu çekemeyenleriniz de olacak. Bakın akrep canlar. Kısmetli bir döneme giriyorsunuz. Bunu çekemeyen birileri tarafından engellemeler olabilir. Bir toplantıya, bir davete katılacak gibisiniz. Güzel bir ayakkabınız var. Aynı zamanda size hediye alan, hediyesiyle böyle kapınıza gelecek, karşınıza çıkacak olan da bir kişi var. Böyle bu kişi ile büyük bir tartışma mı yaşadınız, ne yaptınız? Hediyesini böyle yani hiç almadan, ya almayacaksınız diyeyim. Bilemiyorum. Hani alıp da geri verme değil. Geri verseniz niye alasınız? Bir arkadaşınızın büyük bir sıkıntısı olabilir, size açacak. O kadar böyle destek olacaksınız ki. Yargısız infaz yaptığınız bir kişiyle alakalı esmer tenli bir yapınız var. Arap bacı değilsiniz ama biraz karaya çalıyor gibisiniz. Büyük bir pişmanlığınız var yüreğinizde. Size de işlemler yapılmış ama. Birisiyle aranız açılsın gibi kendilerine inandırıp asıl haklı olan kişiyle de aranızı açmak için bir takım işlemler yapılmış. Biz kötülük yaptık ama başımıza hiçbir sıkıntı gelmiyor diye düşünebilirler. Yaptıklarının bedelleri ağır olacak. Sonrasında ahvah edecekler ama ne çare. Sizin de birinde bir ahınız var. Bu ahınız çıkacak sevgili akrep burçları. Öyle ya da böyle bir şekilde her kimde ahınız var ise bu çıkacak olarak görünmekte. Çok fazla size sıkıntı vermiş bu kişi. O kadar çok fazla sıkıntı vermiş ki kesinlikle bu kişiden ahınız çıkacak. Hiç kimseyi düşünmeyen, sadece kendini düşünen kişilerden nefret ediyor gibisiniz. Sizler de bir kuruş olsa bunun 99'unu başkasına veriyor, yani veriyorsunuz desem yeridir. Büyük bir kıyımsızlığınız var ama gene de yaranamıyorsunuz demiyorum. Zaten sizler yalnızlığa aşık bir yapınız var. Hiç kimseyle uğraşmak istemiyorsunuz, uğraşmıyorsunuz da. Zaten insanlarla uğraşsanız şu anki konumunuza ve seviyenize gelemezsiniz. Torunlar ile alakalı ya da yeğenler ile alakalı sağlık sorunları ve problemleri olabilir. Sağlık sorunlarında bu problemleri de aşacak gibi gördüm bazılarınızı. Kendini haklı çıkarmaya çalışan, sizi suçlu ilan etmeye çalışan birileri var. Aslında bu kişi ya da kişilere ne ok olduklarını gösterebilirsiniz. Halen durağanlık enerjisinde gibi bazılarınız. Allah'a bırakmışsınız. O kadar çok kırgınlıklarınız ve gönül yaralarınız var ki bunların hepsini ama hepsini Allah tarafından sorulacağı günü bekliyorsunuz demiyorum. Göreceksiniz akrepler. Yaratan kimsenin yaptığını yanına asla kar koymayacak gibi. Aranızdan birinizin çocuğu olmayabilir, bir evlatlık almayla alakalı durumlarınız olacak. Daha sonra bu çocukla bir sorun mu, bir problem mi yaşayacaksınız, bir pişmanlıklarınız olacak. Yani bin kere düşünüp bir kere karar vermeniz konusunda da fincanımız uyarmakta. Evet, bir ameliyatınız var gibi görülmekte. Birazcık ertelediğiniz bir ameliyatlık durumunuz var gibi. Yani stresten kendinizi uzak tutuyor gibi gördüm sizleri. Böyle sanki nasıl diyeyim? Adeta sizi çepeçevre sarmaya çalışan birileri var ama hiç kimseye fırsat vermeyeceksiniz. Yılanlar, sürüngenler dönüp kendilerini sokacaklar gibi görünmekte. Anam her kelimeyi de kullanamıyoruz. Sonra videolarımıza kısıtlamalar geliyor. Bir hayır yapacaksınız. Bu hayır yerini bulacak. Aranızdan biriniz büyük bir hayır, büyük bir hasenat yapacaksınız. Esmer tenli, orta boylu, zarif, zayıf bir bayan var. 35 yaşında olabilir. Yani o civarda, iki aşağı iki yukarı. 30'dan yukarısı sonuçta aynı diyelim. Bu kişiden büyük bir zarar görmüş gibisiniz. Bu kişinin yalan ağzına yuva yapmış. Ben doğruları konuşuyorum diyerekten her türlü yalanı ortaya atan bir yapısı var. Bakın burada da bir beyefendi sureti görünüyor. Aslında o kişinin ne kadar yalancı ve riyakar olduğunu çok iyi farkında. Ama öyle bir işlem yaptırmış ki buradaki beyefendiye, onu en kötü şekilde bile görse neredeyse alnından öpecek, öyle diyeyim. Gidecek ama. Her kim bir yalancı tayfası, yalancı şahitlik yapanlar mı dersiniz? Yalan yere yemin edenler ya da ağızlarına yalan yuva yapanlar mı? Şuradaki kahve falına günah diyenler var ya, kurban olsunlar bu kahve falına. Yalancı şahitliğin geri dönüşü yok diyebilirim. Diğer tarafta cehennemde çok güzel bir şekilde yerlerini bu gudubetler ayırmakta. Bu yüzden zaten ruhlarını şeytana satmışlar. Hele ki kumral, uzun boylu bir erkeğe dikkat edin. Aynı zamanda kilolu kısa boylu bir erkeğe de çok fazla dikkatli olun. Akrepler sizin mahvınıza çalışmaktalar. Ama Allah-u Teala onları yukarı kaldıracak, baş aşağı getirecek, tepe takla gelecekler. Ondan sonra istedikleri kadar Akrep Burcu hanımı ya da beyi bize şunu bunu yaptı desinler. Hiçbir şey yapmayacaksınız. Kendi yaptıkları hatalarda bunlar hallolacaklar. Mevlam <coughs> iyinin de kalbine göre versin, kötünün de kalbine göre versin diyelim. Hep birlikte.
Amin diyebilirsiniz. Haneniz aydınlık olacak. İki kişi kafa kafaya verip büyük bir problemi ortadan kaldıracaksınız. Size başkalarıyla konuşmuyorum diyen, siz sormadığınız halde birisi var, yalan söylüyor. Bu kişinin %99,99 lafı yalan. Yüzde yarımlık bir payı var. Bu da siz bilirsiniz. O kişi de berbat bir yalancı var etrafınızda. Sizden başkalarına laf götürüyor, başkalarından size laf götürüyor. Ve yanına ekleyip duruyor. Milyon milyon ekliyor. Kafasından uydurup uydurup anlatıyor. Ve işin içinden çıkamadığında sizi söylüyor diyor birilerine. Size birilerinden laf getirirken de yarısını kendi uydurmakta, işin içinden çıkamayınca da o dedi, bu dedi. Yalancılara dikkat edin akrepler. Yalandan nefret ettiğiniz kadar yılandan nefret etmiyorsunuz desem yeridir. Asla. Bazen susmak konuşmaktan hayırlı ise susarsınız. İnsanları birbirine düşürmemek için sessizlik enerjisinde olabilirsiniz. Susman konuşmandan hayırlı ise. Ama öyle birileri var ki yalan ağızlarına yuva yapmış. Hanenizi karıştırmak isteyen, hanenizi ateş düşürmek isteyen, hanenizi yıkmak isteyen birileri var. Ya gene bir kapı. Bakın kapınıza, kapı eşiğinize dikkat edin. Yeni yapılan bir büyü var. Bu büyü ne zaman yapılmış biliyor musunuz akrepler? Bunu izlediğiniz tarihten 7 gün önce içerisinde. 7 gün yok bile. Ben diyeyim 4 gün, siz deyin 5 gün. Beşli bir vadede. Çok yeni yapılan taze bir büyü bu. Ama Allah kerimdir. Herkesin yaptığını görmektedir. O yaptıkları büyünün lanetini onların başına öyle bir geçirecek ki ondan sonra gene diyecekler akrep hanım ya da bey bize hiçbir şey yapmadı. Akrep hanım ya da bey size hiçbir şey yapmadı. Siz kendi poklarınızda boğulacaksınız. Halen sizinle durduk yere uğraşan birileri var. <clears throat> İyilik yapmayın akrepler. İyilik yapıp denize atıyorsunuz ama nankörler, riyakarlar, kalpleri kötülük kokan birileri görülmekte. Dediğim gibi herkes bir kenara atsa, siz kucak açsanız siz kötü oluyorsunuz. Bu her zaman böyle. Kime iyilik yaptıysanız, maddi ve manevi kime destek verdiyseniz köpek gibi, it gibi bacağınıza sarmış bunlar. Allah koruyacak ama bu kişilerden Rabbim sizleri koruyacak olarak görülmekte. Okuyun, okutun. Mümkünse tez vakte ihmal etmeyin. Yeni yapılan bir büyü bu. Allah bin beter etsin onları diyelim.
Bakalım aklınızdaki kişi sizinle alakalı neler düşünüyor dediğimde, evet, bu kişinin size yaptığı, size verdiği çok büyük bir sıkıntı olabilir. Sevgili olanlar için söylüyorum. Ex partner ile alakalı zaten durumlar vahim. Yani bu kişiyi bir kaşık suda halledeceksiniz gibi görünmekte. Kesinlikle güven problemi yaşadığınız, şüphe içerisinde olduğunuz kişiyle evlilik masasına oturmayın. Bin kere düşünün. Ondan sonra kararınızı verin. Evet, bakalım bu hafta akrep burçlarını başka neler beklemekte. Şöyle kısacık da buna bakalım. Evet akrepler. Emeklerinizin karşılığını gani gani alacaksınız. Herkese yardım ediyorsunuz. Herkese destek veriyorsunuz. Belki de yaptığınız yardımlar ve destekler sizi yıkılmaz bir çınar ağacı gibi yapmakta. Hayallerinize doğru hızlı bir şekilde ilerleyeceksiniz. Sizi çaresiz ve naçar durumda bırakmak isteyenler öyle bir çaresizliğe düşecek ki anlatamam. Rabbim bin türlü B noktalarını versin diyelim. Asla bela <laughs> okumayalım. Ah edelim. Pardon, beddua etmeyelim. Ah edelim arkadaşlar. İyilik düşünen bin katını, kötülük düşünen de gani gani kendi kalplerinin ekmeklerini yesinler. Kapı eşiğinize, kapınıza, özellikle taze yapılan konu ile alakalı da aynı görevini görsün. Rabbim Kahhar ismiyle ödüllendirsin diyelim arkadaşlar. Size kötülük, özellikle de haksız yere kötülük yapmak isteyenleri amacına ulaştırmasın. Allahü Teala Kahhar ismiyle de onları anladınız siz, mükafatlandırsın. Kendi yaptıkları tuzaklar yani başlarına geçsin. Daha ne olsun? Amin, amin, amin yazabilirsiniz yorumlara. Hoşça kalın, dostça kalın. Seviliyorsunuz akrep canlar. Sevgiler, selamlar. Bay bay.